Beğenmeyi, yorum yapmayı ve ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Keyifli dinlemeler. Merhaba, adım Akif. 17 Kasım 1990 Mardin Kızıltepe doğumluyum. Aslen Ardahanlıyım. Babam cami imamı olduğu için mesleğinden dolayı ben doğmadan Mardin'e taşınmışız. Yaşadığım olayları çevremdeki insanlara anlattığımda bir kısmı yalan söylediğimi düşünüyor, bir kısmı ise sebepsizce araya mesafe koyuyor her zaman. İnternette dolaşırken rastgele karşılaştığım kanalınızdaki paylaşımları dinleyince yaşadığım olayların birçok kişinin de başına geldiğini gördüm. Beni kırmayıp hikayemi paylaştığınız için teşekkür ederim. İlk olayların başladığı zamanlarda 6 yaşındaydım. Babamın o seneki yıllık izninde ailecek memleketimize gitmeye karar verdik. Dedemlerin evinde geçen hoş sohbetlerin ardından akşam saatlerinde babam köy kahvesine arkadaşlarının yanına gideceğini, yemek zamanında döneceğini söyledi. Ben de çocuk haklı babamla birlikte gittim. Kahvede bayağı bir hasret giderildikten sonra konu defineye, altına geldi. Babamın çocukluk arkadaşı, aynı zamanda da dedemlerin kapı komşusu olan Yusuf amca gömü yeri bulduğunu fakat sahipli olduğu için bir türlü çıkaramadığını söyledi ve gülerek "Hazır hocamız da var, tekrar gidelim mi?" diye babama ve arkadaşlarına sordu. Babam, "Yakalanırsak mesleğimden olurum Yusuf, beni bulaştırmayın" dediyse de arkadaşlarının da ısrarıyla kabul etti. Bir süre sonra eve geldik. O günün gecesinde su içmeye uyandığımda babam salonda oturmuş, gençken ona ait olduğunu ve üzerinde Kur'an okuduğunu söylediği rahledeki daha evvel hiç görmediğim bir kitaba bakıp büyükçe olan bir kağıda bir şeyler yazıyordu. Babama ne yaptığını sorduğumda dua yazıyorum. Hadi uykun açılmadan sen git uyu dese de çocukluk gitmedim. Babam yazdıklarını bitirdikten sonra büyükçe kağıdı 4 parçaya bölüp her birini daha önce hazırladığı deriden kılıflara koyup ağız kısmını dualar okuyarak sıkıca dikti. Ertesi gün akşam ezanından sonra babam yine kahveye gidecekti. Fakat bu sefer beni götürmek istemedi.
Onunla gitmek için ağlayıp zırladığımda dedem, çocuğun ne zararı var sana, götür, o da gelsin seninle diye kızınca babam mecburen beni de yanına almak zorunda kaldı. Kahvede yine 4 arkadaş buluştular. Belli ki o defineye bugün gidilecekti. Babam dedemden dolayı beni geri eve bırakamayacağı için mecburen yanlarında götürdüler. Arabaya bindiğimizde zorla sığdık. Babam dün geceden hazırladığı muskaları arkadaşlarına dağıttı. Banaysa oraya gittiğimizde arabadan inmememi sıkı sıkı tembihledi. Yaklaşık yarım saat kadar gittik arabayla. Yusuf amca arabayı durdurup buradan sonra biraz yürüme mesafemiz var dedi. Gidecekleri yer arabaya yakın değildi anlaşılan ki babam beni çok tembihlemesine rağmen in hadi, senin de gelmen lazım oldu artık. Ne vardı da gece gece gelip takıldım peşime. Kalsaydın evde dedi kızarak. Yusuf amca olan oldu. Artık karışma çocuğa, gidip çıkarıp döneriz çabucak diyerek babama karşılık verdi. 1,5 kilometre kadar yürüdükten sonra Yusuf amca birden durdu ve tam burası dedi. Karşımızda koca bir kaya duruyordu. Havanın karanlık olmasının yanı sıra sert esen rüzgarın kuru otlara çarptığında çıkardığı ses beni fazlasıyla korkutuyordu. Babam dua okuyarak ilk kazmayı vurdu. Birkaç kazma sonrasında tekrar besmele çekip şiddetle vurduğunda sanki yer yarılmışçasına bir ses geldi. O sesten sonra kazma her toprakla buluştuğunda aynı ses gelmeye başladı ve ses her seferinde daha da artıyordu. İyice korkmaya başlamıştım. Üzerindeki muskalardan mıydı yoksa bu seslere aldırış mı etmiyorlardı bilmiyorum ama sesler aldırış edilmeyecek gibi değildi. Sanırım sesleri sadece muskam olmadığı için o gece ben duymuştum. Babamlar kazmaya dalmış, beni unutmuşlardı. Yarım saat kadar geçtikten sonra bir anda kendimi esen rüzgarla yerden kalkan tozların oluşturduğu bir rüzgar çemberinin içinde buldum. Babamların kazdığı yerden tehlike riskine karşı 20 metre kadar geride duruyordum. Babam beni oraya bırakmış ve kıpırdamamamı söylemişti. Yükselen tozlar ve rüzgar sadece benim etrafımda dönüyordu ve nereden geldiğini anlayamadığım yoğun, çürümüş leş kokusu benzeri bir koku alıyordum. Onlar kazmaya devam ettikçe rüzgar çemberi gitgide daralıyor, beni sarıyordu. Adım atacak gücüm bir anda tükenmiş, bağırmak, onlara sesimi duyurmak istiyordum ama boğazım düğümleniyor, kıpırdayamıyordum.
Babamlar beni görüp fark etmiyorlardı ama ben onları duyuyordum. Konuşma sesleri bana oldukça boğuk şekilde geliyordu. En sonunda gücüm tamamen tükendiği için olduğum yerde bayılıp kalmışım. Aradan ne kadar zaman geçti ya da ne kadar baygın kaldım bilmiyorum. Bilincimin açılmasıyla annemin ağlama sesini duydum. Gözlerimi açmak istiyordum fakat göz kapaklarımı kaldırmaya dahi gücüm yetmiyordu. Zorlana zorlana gözlerimi açtığımda başımda ağlayan annemin gözlerinden yaş yerine kan aktığını gördüm. Arkasındaysa kara çarşaflı, yüzü çürümüş bir kadın divanda babamın gerisinde duruyor, korkunç gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Gözlerimi kapatıp ağlamayla karışık arka arkaya bağırdım. Annem beni alıp göğsüne basarak ağlamaklı sesiyle dua okumaya başladı. Sakinleşmiştim. İçimdeki ürperti annem dua okudukça azalıyordu. Gözlerimi yeniden açtığımda her şey normale dönmüştü. Divandaki kadın gitmiş, anneminse sadece gözleri ıslaktı. Babam, dedemlere altın aramaya gittiğimizi söyleyememiş, arkadaşlarıyla birlikte mezarlığın oradan geçerken bir anda bayıldığımı söylemiş. Dedem o çevrede tanınan biriydi. Baş ağrısı için muska, hasta insanlar için boylama yapardı. İncin işleriyle ne kadar alakası vardı bilmiyorum, ailede pek konuşulmazdı. Ben de zaten o olaydan sonra normale döndüğümden hiç sorgulamayı akıl edememiştim. Dedem o gece benim korkudan bayıldığımı düşünerek muska yapmıştı. Bu yaptığı muska ile de demin dediğim gibi bende ve ailede bütün olay kapanmıştı. Babamın yıllık izni bitince Mardin'e geri döndük. Dedemin yapmış olduğu muska işe yaramıştı. Üzerimde olduğu zamanlar hiç korkmuyordum. Aradan yıllar geçti. Dedem rahmetli oldu. Ben büyümüştüm. Kendisi yoktu ama hatırası hala beni koruyordu. Haliyle muskamın kabı bu geçen uzun senelerde yıpranmıştı. Değiştirmek için muskayı açtım. İçerisinde küçük bir çivi, poşete sarılmış birazcık tohum, bir de yazılı bir kağıt vardı. Duaların yazılı olduğu o kağıt, muska her daim boynumda olduğu ve Mardin sıcağından dolayı çok yıpranmıştı. Açarken de bu yıpranmadan dolayı yırtılınca ben de birebir aynısını bir kağıda yazıp eskisini yaktım. Her ne kadar Arapça bilsem de, her harfi kuralına uygun yazsam da muska dedemin yazdığıyla aynı etkiyi göstermiyordu. Bunu ilerleyen günlerde anladım. Gece olunca uykuya dalacağım sırada odamda belli belirsiz şekiller görür oldum. Hal böyle olunca da muskanın nasıl yazıldığını araştırmaya başladım. Bir şeyleri yanlış yaptım diye düşünüyordum.
Koruyucu olan muskaların kendine özel zaferan mürekkebiyle yazılması gerektiğini ve herkesin bunu başaramayacağını oldukça can sıkacak bir yoldan öğrendim. Denemeden ne olacağını bilemeyeceğim için zaferan mürekkebi bulup muskayı tekrardan yazdım ama ikinci yazışımda önceki de etkisini tamamen kaybetti. Birkaç hafta sonra ise iş çığırından çıktı. Artık sadece şekiller değil, altın çıkarmaya gittiğimiz günden sonra babamın arkasında gördüğüm yüzü çürümüş kadını görüyordum. İlk gecelerde sadece o vardı ama aylar ilerledikçe olayın dozu artıyor, artık geceleri kendine benzeyen birkaç varlıkla gelip odanın ortasında kendi aralarında bilmediğim bir dilde konuşuyorlardı. Her geldiklerinde yatağıma 2 metre uzaklıkta olan masanın üzerindeki kol saatimin sesini dahi duyuyordum. Bunun olması imkansız gibidir normalde ama ben onların yüzünden bunu duyuyordum ve en büyük işkencelerden sayılabilirdi bu. Her tık sesi beni daha beter hale getiriyordu. Sabah ezanına kadar kalıp sabah ezanında bir anda yok oluyorlardı. 3 ay sonra artık onlarla yaşamaya alışmıştım. Sabahları geç uyanmama rağmen sürekli esniyordum, hep bir yorgunluk vardı üzerimde. Kimseyle konuşmuyor, odamdan dışarıya çıkmak istemiyor ve gitgide zayıflıyordum. Bir gece yine geldiler. Her zamanki gibi sabah ezanına kadar durup konuşup gidecekler diye düşünüyordum ama bu sefer öyle düşündüğüm gibi olmadı. Bir anda cinlerden ikisi kollarımdan tuttu, biri ise çok hızlı bir hareketle üzerime zıplayıp karnımla göğüs kafesim arasında olan bir noktaya oturdu. Üzerime oturan o yüzü çürümüş kadın cüssesine göre fazlasıyla ağırdı. Bağırmaya, hareket etmeye çalıştım fakat bırakın hareket edebilmeyi, bağırmayı, ağırlığından nefes bile alamayacak hale gelmiştim. Sağ elinin işaret parmağında olan tırnağını sol göğsümün üzerine koydu. Tırnağı öylesine keskindi ki derime bastırmasıyla keserek yazılar ve şekiller çizdi. Canım yanıyordu ama hiçbir şey yapamıyordum. Neyse ki çok fazla dayanamadan acıdan bayılmışım. Sabah kendime geldiğimde göğüs bölgemde dayanılmaz bir sızı olduğunu anlamam saniye bile sürmedi. Kıyafetlerimi sıyırıp baktım ama tenimde kan ya da yara yoktu. Elimi sızlayan yerin üzerine götürüp dokunduğumda etimin iç kısmında çizdiği şeklin kabarmasını hissettim. Derimin üzerinden değil de içinden yapmıştı bunu. Bu olayın olmasıyla artık dayanamayıp yaşadıklarımı babama anlattım. Ergenlik çağındasın, korkmuşsun belli ki. Bu yaşlarda olur böyle şeyler. Aklın sana oyun oynuyor deyip geçiştirdi.
Anneme anlattığımdaysa o, gün boyu odandasın, insan içine çıkmıyorsun, farklı alemlerden arkadaşlarının olması normal diyerek güldü. Annem de babam da bana inanmayıp olayı geçiştirdiler. Her gece odama farklı varlıkların gelip bana işkence ettiklerine ailemi bir şekilde inandırmalıydım. Kimse inanmıyordu, onlarla bir başıma kalmıştım. Bir süre sonra artık acı hissimi kaybettim çünkü onlar günlük rutinimin bir parçası haline gelmişlerdi. Kendimi teslim etmiştim. Geldiklerinde kollarımı iki yana açıp çaresizce bekliyordum. Hayvan kemiği gibi şeyleri din dersinde sevdiklerini duymuştum. İşkence etmemeleri için kendimce bir fikir bulup geldiklerinde köle edasıyla dışarıdan topladığım kemikleri onlara sundum. İşe yaramıştı. Artık işkence etmiyorlardı. Ben de her gün bulabildiğim kadar eski ve yeni kemik toplayıp gizlice eve sokup o günün ertesinde de aynı şekilde götürüp aldığım yerlere geri bırakıyordum. Köleleri olmuş, onlara hizmet ediyordum. Hayattan zevk alamıyor, gün geçtikçe de daha perişan hale geliyordum. Zayıflıktan yanaklarım çökmüş, gözlerim irileşmişti. Günden güne eriyordum. Kemiklerden kurduğum sofralarda bir süre sonra işe yaramamaya başladı. Artık kemiklerle de yetinmeyip vücudumun farklı yerlerini kesip kanımı sunduğum kemiklere damlatıyorlardı. Yaptıkları bu şeyi uyandığımda yara olarak görebiliyordum. Bir gece çarşaflı kadın yalnız başına gelerek gırtlaktan bir sesle bana "Hadi gel, gidiyoruz" dedi. Yıllar sonra ilk defa anladığım bir dilde konuşmuştu benimle. Çaresiz yatağımdan kalktım. Hiçbir şey diyemeden peşine takıldım. Birlikte bir dere yatağına geldik. Her yerde ona benzeyen varlıklar vardı. Beni görünce hepsi bir ağızdan çığlık çığlığa bağırdılar. Ortada koca bir ateş yanıyor, her yerde kemik parçaları, hayvan leşleri ve pislikleri vardı. Ateşin kenarına zorla diz çöktürdüler beni. Ardındansa onlardan biri yanıma gelerek oturdu. Korkudan tir tir titriyordum. Sol elimi keserek sırayla ellerindeki kemiklere kanımdan damlattılar. Ardındansa yanımda oturan varlıkla avuç içlerimize ve elimizin üzerine kına yakar gibi çamur sürdüler. Sonrasını hatırlamıyorum, bayılmışım. Sabah uyandığımda yatağımdaydım ve elimin birçok yerinde sarıya çalan lekeler vardı.
Beni kendi alemlerinden biriyle nikahlayıp ona köle olarak hediye etmişlerdi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Koşarak babama gittim, vücudumdaki kesikleri ve ellerimdeki lekeleri göstererek gece olanları anlatmaya çalıştım. O ise imam olmasına rağmen, bu işleri bilmesine rağmen, bana define aradıkları gece olanları bilmesine rağmen inanmıyor, psikolojimin bozulduğunu ve bu yüzden kendimi kestiğimi söyleyip duruyordu. Bu son olayın ardından yaşanan kavgalarla beni psikoloğa götürdüler. Psikoloğa başımdan geçenleri detaylıca anlattım. Bazı testler yaptı ve bir şeyimin olmadığını söyleyerek gönderdi. Yaşadıklarımın ve anlattıklarımın doktorluk olmadığı anlaşılmıştı. Ailemden biri olmasa da sonunda beni anlayan biri çıkmıştı. Psikologdan çıkınca babam bir tanıdığını aradı. Vakit kaybetmeden yanına gittik. Hocaya da yaşadıklarımı anlattım. Hoca babama dönerek, "Bunca zamandır imam adamsın. Nasıl olur da bunu anlamaz, böyle aptalca hareket edersin? Cinlerin kölesi olmuş çocuğun, sahiplenilmiş, onlardan biriyle de nikah kıyılmış. Çocuk göz göre göre eriyor" diyerek babama bayağı kızdı. Ardından o kadar geç kalmışsınız ki bu saatten sonrasına benim ilmim yetmez diyerek yolladı bizi. Beni anlayan insanlar çoğalıyordu ama yardım edecek kimse yoktu. Çaresiz oradan çıktık ve civardaki hüddamları, hocaları ve cincileri araştırmaya koyulduk. Gittiğimiz hocaların kimi ilminin yetmediğini, kimi ise benim büyücü olduğumu söyleyerek kapı dışarı ettiler. Yardım eden olmadı. Nusaybin'in bir köyünde bir hoca duyduk. Hocanın telefon numarası yoktu bizde, doğrudan ziyarete gittik. Ahşap kapılı, üstü topraktan olan bir evdi. Bizim gideceğimizden haberi dahi yoktu ama kapıdan girer girmez, "Gel Akif evladım, gel hele yanıma. Bunca zamandır neden gelmedin" dedi ve bir postada o kızdı babama. Bir minderin üzerine bağdaş kurarak oturdu. Fakat biraz farklı bir oturuştu bu. Sol ayağı sağ diz kapağının üzerindeydi. Beni çağırıp karşısına oturttu ve babama dışarı çıkmasını söyledi. Sakalları ak, yüzü nurlu bir hocaydı ama daha gitmeden adımı bilmesi beni korkutmuştu. Önce benden namazımı ihmal etmeyeceğime dair söz istedi ve "Korkma Akif, onlardan korkma, Yaradan'a sığın" dedi.
Hocaya kurtulur kurtulmaz namazımı ihmal etmeyeceğime dair söz verdim. Normal zamanlarda da kılmaya çok gayret ederdim ama son senelerde bu artık imkansızlaşmıştı. Bana birkaç soru sordu, benden cevapları alıp normal okumalar yaptı. Bir süre sonra durdu ve geceleri bana gelenlerin, özellikle de o çarşaflı kadının konuştuğu tonda konuşmaya başladı. Çünkü ben bedenimi uzaktan görüyordum ve hoca ile o cinlerin ses tonuna benzer bir tonda bilmediğim bir dilde cevaplar veriyordum. Şoktaydım. Hocanın Akif demesiyle irkilip kendime geldim. Kekeleyerek cevap verdim. Hoca çoraplarımı çıkarıp belden yukarımı soymamı istedi, dediklerini yaptım. Ayak baş parmaklarımı değişik bir iple birbirine bağladı. Sonra odanın içerisinde bir tütsü yakıp gezdirdi. Daha sonra ise dere kenarında kestikleri elimden kesip bir tas suya kanımı akıttı ve o suya okumalar yapıp üzerime serpiştirdi. Su tenime değdikçe içim çok garip oluyordu. Su serpmesi bittiğinde tastaki sudan küçük bir kaşıkla ağzıma doğru uzattı. Bir çay kaşığı kadar anca vardı su ama yutamadım. Tıkandım. Boğuluyordum. Nefes almam da kesilince yerimden doğrulmaya çalıştım. Tam kalkacağım andaysa hoca elini omzumdan bastırdı. Bunu yapmasıyla bedenim kaskatı kesildi. Bir süre sonra dayanamayarak bayılmışım. Uyandığımda babam içerideydi, İçim köz gibi yanıyordu ama üstümden bir yük kalktığını da rahatlıkla fark edebiliyordum. Hoca kendime geldiğimi görünce yanıma geldi ve başımı severek, "Çok şükür kurtuldun Akif. Artık gidebilirsiniz ama sözünü sakın unutma" dedi. Neden musallat olduklarını sorduğumuzda hoca sanki altın çıkarma gecesi bizimle berabermiş gibi olanı biteni bir bir anlattı. Bende muska olmadığı için bana musallat olmuşlar. Dedemin yazdığı muska beni bayağı korumuş fakat benim açıp tekrar yazma denemelerimden dolayı etkisini yitirmiş. O günden sonra hayatım normale döndü. Hocama verdiğim sözü her daim tuttum. Bana verdiği muskamı da her an boynumda taşıyorum. Eskiden her sene yanına gider muhabbet ederdim. Şimdilerde ise yılda bir köyüne ancak gidip kabrini ziyaret edebiliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.